Kalabalıktı, çok kalabalık. Evet, insanlar ayakta tıklım tıklım. Genel ev patroniçesi Madame Maria kalabalık insanları gördükçe yüzüne bir tebessüm yerleştirirdi. Hatta yersiz kahkahalar savuruyordu çevreye. Gelsin paracıklar diyor içinden. Her gelen 15 numaralı ay kızın odasına girmek istiyordu. Bu kadın nasıl yetişsin? Motor değil ya. Madame Maria ise böyle düşünmüyordu. Evet, motor takın, tüm işinizi bitirin diyordu. Aykız henüz 14 yaşındaydı ve buralara henüz yeni düşmüştü. Müşterilerin kısa zamanda dikkatini çekip genel evin gözdesi olmuştu. Pembe teni, kırmızı kalın dudakları, dolgun bacakları, yeni tomurcuklanmış memeleriyle erkenden serpilmişti. Yalnız göz akları hep ağlamaktan kırmızıydı. Aykız'ın genel ev macerası çocuk denecek yaşta böyle başlamıştı. Annesi hayatında etkisiz eleman olarak kalmıştı. Üvey babasının kendisine farklı davrandığını mutlaka görmüş olmalıydı. Ama görmese bile mutlaka hissetmeliydi. Aykız son zamanlarda altına kaçırmaya başlamıştı. Üstüne karabasanlar basıyor ve geceleri çığlık çığlığa uyanıyordu. Her gün sebepsiz yere ağlıyordu. Annesinin kızında olan böylesi bir değişiklikleri fark etmemesi mümkün müydü? O da çaresizdi. Karın tokluğuna evlenmişti bu ayyaş adamla. Şimdi de her gün sebepli sebepsiz dayak yiyor, itilip kakılıyordu. Güçsüz bir kadındı annesi, güçsüz. Annelik duyguları ip kadar zayıf. Başka bir ana olsa o üvey babayı kollar, sarhoş olup bir yere sızdığında keserdi erkekliğini. Eline verirdi sonra. Bu kadın öyle annelerden değildi. Bu sebeple Aykız'ın gözyaşları annesi için hiç akmadı. Biliyordu ki o hep yalnızdı. 15 numaralı oda onun iş yeri olmuştu artık. Bilmediği kağıtların üzerine imzalar atmak zorunda kalmış, içeriye yüklü miktarda borçlanmıştı. Aykız'ı buraya bağlamak için kurulmuş bir tuzaktı bu. Aykız ne kadar çalışsa da yıllarca bu parayı ödeyemeyeceğini biliyordu. Burada kalmaya mahkum edilmek üzere düzenlenmiş senetlerdi bunlar. Madame Maria, ne kadar müşteri gelirse o kadar borcunuzu kapatırsınız diye çalışanların ağzına bir parmak bal çalıyordu. Oysa ki onlar gelen müşteri üzerinden değil, yalnız az miktarda maaş alıyorlardı. Ancak müşterilerin verdikleri hediye ve bahşişlerle kazançları biraz olsun artıyordu.
Daha önceleri hiç kullanmadığı makyaj malzemelerini burada kullanmayı öğrenmişti. Rüyasında bile göremeyeceği iç çamaşırlarını, elbise, çanta, ayakkabı her şeyi rahatlıkla alabiliyordu. Aykız yapmak zorunda kaldığı makyajdan, giymek zorunda kaldığı iç gıcıklayıcı çamaşırlardan son derece rahatsızdı. Vücudunu satmak ona çok ağır geliyordu. Bir gün yaşlı bir müşterisinin ardından aynanın karşısında oturmuş kırmızı bir ruj ile bütün yüzünü ve aynaya karalamış, sonra da katıla katıla ağlamıştı. Sırası gelen bir delikanlı girdi içeriye. Zayıf çelimsiz bıyıkları henüz bitmiş. Yeni yetme bir oğlandı. Aykız'ın ağlamakla akmış makyajlı halini ve bir paylanıcıya dönmüş yüzünü görünce tedirginlikle bir adım geri çekildi. Sonra adımını yeniden yineledi. Daha bir yaklaştı. Cesur bir yürekti. "Ağlama, ne oldu böyle sana?" diye sordu. Tayyar acemiydi ve ilk defa genel eve gelmişti. Nasıl davranacağını bilmediği bir durumla karşı karşıya kalmıştı. Aykız'ın yüzünü yıkaması için onu yerinden kaldırdı. Birlikte banyoya gittiler. Yüzünü hıçkıra hıçkıra yıkadı. Tüm yaşamı bir et parçasına mı bağlı kalacaktı? Bu nasıl bir değersizlikti? Yaşamak gerçekten böyle bir şey miydi? Hayatı hep böyle mi geçecekti? Kafasında cevap bulunamamış sorular. Ellerini tuttu Tayyar. "Merak etme, sana dokunmayacağım. Yeter ki sen ağlama," diyebildi. Birlikte yatağın ucuna iliştiler. Bir müddet her ikisi de sustu. Sessizliği bozan Tayyar oldu. "Sen çok güzel ve küçük bir kadınsın. Burada ne işin var?" diye sordu. Aykız duymuyordu. Dalıp gitmişti uzaklara. Elini omzuna koydu, yanağına bir öpücük kondurdu. "Biraz uzanalım yatağa, söz olsun ki sana soru da sormayacağım," dedi. Birlikte yatağa uzandılar. Aykız'ın ağlama krizleri durmuş, bir parça sakinleşmişti. "Sana yalnız sarılsam olur mu?" diyebildi Aykız. Tayyar bir kolunu Aykız'ın başının altına koydu. Aykız'ın saçlarında ve tenindeki o koku başını döndürmeye yetmişti. Aykız, "Saat çabuk geçiyor, birazdan kalkman gerekecek. Yine gelir misin?" diye sordu. Tayyar, "Sen merak etme, yine geleceğim," diye cevap verdi. Aykız, işe başladığından beri ilk defa huzur bulmuş. Ona ilk defa insan gibi muamele eden biri vardı yanında. İnsan gibi hissetmenin ve anlaşılmanın tadına varıyordu. Bu onun daha önce hiç hissetmediği duygulardı.
Hayat hep böyle olsa diye geçirdi içinden. Saat yaklaşıyordu. Tayyar saatine baktı ve kolunu Aykız'ın başının altından çekti. Ayağa kalkıp pencereye doğru gitti. Bir müddet dışarıyı seyretti. Sonra dönüp Aykız'a "Yine geleceğim" diyerek oradan ayrıldı. Havada aşkın kokusu vardı. Oysaki Madame Maria genel evin patroniçesi aşık olmak yasak diye her fırsatta söylenip duruyordu. Aman o duymasındı. Zaten kim bilecekti ki aralarında bir duygu seli başladığını. Kalkıp şekil düzen vermeliydi kendine. Kapı vuruldu, içeriye dişleri sararmış, belediye süpürgesi gibi bıyıkları olan, saçı sakalı birbirine karışmış bakımsız bir adam girdi. İçki kokuyordu, leş gibi içki. Adam ağzını elinin tersiyle sildi. Aykız'ı görünce "Bu ne güzellik yavrum, şimdi benim olacaksın" diyerek kızın üzerine atladı. Haince kızın üstündeki iç çamaşırlarını kopararak uzaklara fırlattı. Kızı çoktan altına almış, ona adeta tecavüz ediyordu. Gözlerini yumdu Aykız, gözlerini. Yumduğu gözleri hiç açılmasın istedi. Bedeniyle ağacın kökleri olmak ve bir daha gün yüzüne çıkmamak istedi. Bu ağır işçilik nereye kadar çekilirdi? Midesi bulanmaya başlamıştı. Adamın altındayken öğürtü adamın işi bitmiş pantolonun fermuarını çekiyordu. Bir taraftan geğiriyordu. Aykız lavaboya koşup içi dışına çıkıncaya kadar kustu. Adam arkasından geldi. Kolundan tutup onu hızlıca kendisine çevirerek bir Osmanlı tokatı attı. Şlap sesleri odada yankı buldu. Ben ne zaman istersen bana gülen yüzle vereceksin. Kusmak da neyin nesi pis fahişe diye bağırıyordu. Aykız'ı vücudundan sallayıp duvara doğru itekledi ve cebinden birkaç kağıt para çıkarıp yüzüne fırlattı ve yere tükürüp oradan ayrıldı. Ağlaya ağlaya geçmezdi bu hayat. Bir daha hiç ağlamamaya söz verdi kendisine. Bu işin ehli olacaktı. Hani başkalarının kaşar dediğinden. Münevver abla iyi kadındı. Aykız'ı bir kenara çekip müşterilerinden sakın tiksinme. Onlar senin rızık kapın. Aksi takdirde sana kıyarlar. Cesetini bulamazlar. Yapma kızım. Kader böyleymiş. Ne yapacaksın? Hepimiz çaresiziz. Kabul et kaderini diye ona sürekli akıllar veriyordu. Diğer taraftan başka odalarda çalışan kadınlar Aykız'ı kıskanıyorlar, onun bir açığını arıyorlardı. Bir hafta sonra Tayyar yeniden geldi. Aykız onu görünce deliler gibi mutlu oldu. Kollarına atıldı, sarıldı. Bir müddet öylece kaldılar. Tayyar Aykız'ı yatağa götürdü. Birlikte uzandılar. "Sen buralara nasıl düştün?" diye sordu.
Aykız içinden derin bir acı hissetti. "Üvey babam," dedi. Başladı katılıp ağlamaya. Bana tecavüz etti. Sonra da kumar borçları karşılığında beni sattı onlara. Tayyar, "Seni kaçıracağım buralardan. Bu gece beni bekle," dedi. Saati dolunca odadan ayrıldı. O gece gündüze yakın bir vakitte genel ev sakinlerinin uyuduğunu anladığında yalın ayak sessizce merdivenlerden aşağıya indi. Madame Maria'nın horlama sesleri odadan dışarıya taşıyordu. Tahta merdiven gıcırdayınca güvenlikle göz göze geldiler. "Hayırlı işler Aykız Hanım, yolculuk nereye?" diye çıkışınca Aykız kekeledi. Güvenlik kolunu sıktı. Aykız direndi. "Bırak beni" diye bağırınca Aykız'ın saçlarından tutup ona şiddetli bir tokat attı. Aykız direniyor, ayaklarını ve bacaklarını çırpıyordu. Güvenliğin kolunu ısırdı. Kapıya koşup kilidi açtı. Kapı aralanmıştı ki Ali sevgilisinin kapıyı açışını ve direnişini görmüştü. Telaşlandı. Ne yapacağını bilemedi. O anda güvenlik elini beline attı ve geceyi bölen bir silah sesi duyuldu.